Arkadaşlar merhabalar, hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Herkese iyi pazarlar diliyorum. Artık ne kadar mümkünse. Kripto para piyasasında hem Bitcoin'de hem altcoin'lerde sert düşüşler devam ediyor. Destek alanlarını çatır çatır aşağı yönlü kırıyoruz. Teknik durumu değerlendirelim. Göstermek istediğim bir fraktal yapısı, yani bir benzerlik var. Bunu konuşalım. Makroekonomik gelişmelere değinelim ve bugüne kadar yaptıklarımızın muhasebesini yapalım istiyorum. Biraz daha sohbet tadında bir e, video olacak diyebilirim. Özellikle videonun ikinci yarısında. Şimdi hemen Bitcoin ile başlamam gerekirse yirmi yedi bin dört yüz dolar civarında seyreden bir Bitcoin söz konusu. Bulunduğumuz bölgede burada yirmi sekiz bin doları aşağı yönlü kırdık. Keza bu bölge çok önemli bir destek alanıydı. Son videolarda defalarca üzerine konuştuğum bir bölgeydi benim. Ve maalesef ki yirmi sekiz bin dolar aşağı yönlü kırıldığı için Bitcoin'de artık bu bölgede yirmi üç bin beş yüz yirmi dört bin dolar önemli bir destek konumunda. yirmi sekiz bin doların altında kaldığımız sürece yirmi üç bin beş yüz yirmi dört bin dolar önemli bir destek alanı. Pozitif anlamda Bitcoin'in tekrardan en azından otuz dört otuz beş binlere doğru bir atak yapabilmesi için hızlı bir şekilde yirmi sekiz bin doların üzerine atması ve orada tutunması gerekiyor. Yani yirmi sekiz bin doları tekrardan destek edinmesi gerekiyor ki tekrardan otuz dört otuz beş bin senaryosunu konuşabilelim. Aksi takdirde maalesef ki yirmi üç bin beş yüz yirmi dört bin bandı aslında başka bir ismiyle kapitülasyon bölgesi Bitcoin için burada destek konumunda diyebilirim. Bulunduğumuz alanda destek alanı kırılsa da çok büyük bir hacimin gelmediğini görüyoruz. Mesela dört saatlik mumlara baktığımız zaman evet bir kırılım var, bir destek kırılımı var ama sert bir satış yok. Aynı şekilde bir hacim yok. E, bu yüzden ben mesela şahsen bu alanın kırılmasıyla beraber biraz daha sert bir hareketin gelmesini, en azından bir iki bin dolarlık daha düşüş gelmesini beklerdim. Ama bu hacimin olmaması Bitcoin'i şu an yirmi yedi bin bandında tutuyor. Bunu biraz daha hafta sonu olmasına bağlıyorum ben. Geleneksel piyasalar zaten kapalı ve cuma günü iyi haberlerle kapatmadılar. A B D tarafından yıllık enflasyon yüzde sekiz nokta altı olarak açıklandı. Beklenti yüzde sekiz nokta üçtü. Doğal olarak böyle bir ortamda Fed'in şahinleşmesi bekleniliyor. O yüzden, e, geleneksel piyasaları negatif kapattığı bir ortamda hafta sonu Bitcoin'de çok büyük bir hacim yok. Yarın pazartesi A B D piyasalarının açılmasıyla beraber biraz daha buradaki, e, duman, sis dağılacaktır ve artık hangi yöne kısa vadede hareket edebileceğimizi anlayacağız diye düşünüyorum. on beş on altı Haziran'da, yani bu hafta içerisinde Fed tarafından, e, bir faiz kararı açıklanacak. elli baz puanlık bir beklenti var. Benim de beklentim aylardır zaten bu yönde.
E, ama piyasalar son enflasyon verilerinden sonra yukarı yönlü bir e, hareket bekliyor. Özellikle e, Fed'in faiz hamlesi tarafında. Yani elli değil de yetmiş beş baz puanlık bir faiz hamlesi bekliyorlar. Özellikle Temmuz ayı için Fed'in yetmiş beş baz puanlık faiz hamlesi uygulama ihtimali yüzde ellilere dayanmış durumda beklenti açısından. Yani bu da piyasalar üzerinde satış baskısı oluşturuyor. Genel anlamda şu an Bitcoin tamamen makroekonomik gelişmelerin kurbanı olmuş durumda diyebilirim. Altcoin'lere zaten değinmiyorum. Onlar iyice felaket bir durumda. Genel anlamda Bitcoin'i takip etmek gerekiyor bu bölgede. Uzun bir süre önce burada bir kama formasyonundan bahsettim hatırlarsanız. Özellikle günlük bazda baktığımızda net bir şekilde görülüyor. Bu kama formasyonunun alt temas bölgesi de biraz konsolidasyon süreci yaşanması halinde yine yirmi üç bin beş yüz yirmi dört bin bandına denk geliyor. Yani bu bölge hem teknik olarak hem on-chain tarafında hem genel anlamda hacim olarak önemli bir bölge. Bitcoin'in daha önceden kırılım gerçekleştirdiği bir bölge. yirmi üç bin beş yüz yirmi dört bin dolar bu yüzden önem arz ediyor diyebilirim. Ama bu bölgenin ihlal edilmesi, yani daha doğrusu radarımızdan çıkması için Bitcoin'in yirmi sekiz bin dolar üzerine atıp o bölgede kapatmalar yapması da şart. Bunu da tekrardan hatırlatmış olayım. Şimdi bir fraktal yapısından bahsettim. Çok ilginç bir benzerlik gördüm aslında. Bunu da size göstermek istiyorum. Ee, göstermeden baştan uyarımı yapayım. Fraktal yapıları mutlaka gerçekleşecek diye bir şey yok. Fraktaller sadece geçmiş fiyat hareketlerinin benzerliklerini bize gösteriyor. Mesela burada Bitcoin'de geçtiğimiz dönemde düşüş senaryosu yaşandığında, yani altmış beş bin zirvesinden burada yirmi dokuz bin lira kadar düşüş yaşadığımız dönemde mesela günlük bazda bir uyumsuzluk vardı. Bu uyumsuzluk nedeniyle yukarı yönlü bir hareket bekliyorduk. Fakat Bitcoin sonrasında biraz daha aşağı yönlü saldı ve yukarı yönlü hareketini sonrasında başlattı. Ben bu bölgede daha çok ara yükselişler bekliyordum ama bu hareket sonrasında agresifleşerek tekrardan zirve alana doğru devam etti. Şimdi burada mesela bir uyumsuzluk, daha sonrasında bu uyumsuzluk tam ihlal edilirken Bitcoin'de yukarı yönlü bir hareketin başladığını görüyoruz. İlginç bir şekilde günlük bazda Bitcoin'de yine aynı durum söz konusu. Burada günlük bazda bir uyumsuzluk vardı. Bu uyumsuzluk nedeniyle aynı burada olduğu gibi küçük bir yükseliş geldi. Sonrasında yine bir düşüş ve tekrardan uyumsuzluğun test edildiği alana gelmiş durumdayız. Yani önceki dip alanına gelmiş durumdayız. R S I uyumsuzluklarına vakıf olan arkadaşlar ne demek istediğimi anlıyordur. Bilmeyenler kanalda R S I eğitimiyle ilgili yaptığım bir yayın var. Onu izleyebilirler. Yine aynı şekilde burada olduğu gibi burada da e, bozulmaya yaklaşan bir uyumsuzluk söz konusu. Şimdi akıllara şöyle bir senaryo gelebiliyor tabii ki. Aslında bunu anlatmakta maksadım da bu. Fraktal olarak dediğimiz şey burada olduğu gibi belki de uyumsuzluk bozulmadan veya kısmen bozularak yukarı yönlü bir hareketin başlayabileceği. Mesela burada yine günlük bazda her ne kadar aşağı yönlü hareket gelse de Bitcoin'de bir uyumsuzluk söz konusu. Daha önceki dibin altına inmemiş durumda R S I. Halbuki fiyat burada alçalan dipler oluşturuyor.
Yine bu dediğim gibi yüzde yüz gerçekleşecek diye bir şey yok. Sadece bir benzerlik olduğu için ve grafikleri incelerken karşılaştığım için sizlere aktarmak istediğim bir şey. Burada en önemli şey Bitcoin'de destek ve direnç alanları, teknik olarak en azından. Ve bu direnç alanı ilk etapta şu an bulunduğumuz bölge nedeniyle yirmi sekiz bin dolara denk geliyor. Aşağıdaki destek alanı ise yirmi üç bin beş yüz yirmi dört bin bandına denk geliyor. Bu bölgelerin takibi burada herhangi bir benzerlikten veya fraktalden çok çok daha önemli. Umarım ki aynı bunun benzeri, bunun biraz daha küçük versiyonu durumla karşılaşırız. Yani bunun benzeri bir durum olursa Bitcoin'de aşağı yönlü hareketin akabinde yukarı yönlü bir hareketin başlaması gerekiyor. Tabii buna engel olan temel gelişmeler var. Demin bahsettiğim Fed kararı, Fed'den gelecek olan faiz hamlesi, önümüzdeki ay itibariyle Fed'in agresifleşme ihtimali. Önümüzdeki ay yetmiş beş baz puanlık bir, e, beklenti oluşmaya başlasa da bununla ilgili ben yorum yapmayı şu an sağlıklı bulmuyorum. En azından önümüzdeki ay, e, açıklanacak olan enflasyon verilerini görmek çok daha sağlıklı olacaktır diye düşünüyorum. Fed piyasaların da sarsıldığının, aşağı yönlü, e, hareketlerin geldiğinin gayet farkında. Her tarafı dengede tutmaya çalışıyorlar ama bu da imkansız. Enflasyonu kontrol altına almaları gerekiyor ve böyle bir durumda piyasaların durumundan feragat ediyorlar. En azından içinde bulunduğumuz senaryoda. E, ve bu nedenden dolayı aslında kripto para tarafında da ara yükseliş bile yaşayamıyoruz. Geçmiş ayı sezonlarını incelediğimiz zaman relief rally dediğimiz küçük ara, e, yükselişler oluyordu. Yani öyle bir, e, dönemden geçiyoruz ki global bazda bu yükselişleri bile göremiyoruz. Yani otuz dört otuz beş bin direncini bile denememize müsaade etmiyor makroekonomik gelişmeler. Bu yüzden Fed'in uygulayacağı hamleleri yakinen takip etmeye devam edeceğiz. E, mutlaka onlar da bir yerden sonra artık bu sıkılaşmayı bitirecekler. Enflasyon biraz daha düştükten sonra en azından zaten hedeflerine geleceğini ben düşünmüyorum da biraz daha, e, onun ateşi söndükten, enflasyonun ateşi söndükten sonra, e, artık gevşek para politikası tekrardan uygulanacak. Fed bir süre sonra yine para basmaya başlayacak. Ben bunu da, e, böyle düşünüyorum. Yani o dönem Bitcoin'de halving ile beraber aynı döneme denk geleceği için benim aklımdaki senaryoda o büyük yükselişlerin yaşanacağı dönemi her zaman iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört yılları olarak nitelendiriyorum. En azından bu içinde bulunduğumuz bölgede bir ara yükseliş görmek isterdik ama maalesef ki ona bile müsaade edilmiyor. Biz de elimiz kolumuz bağlı şu anda izlemeye devam ediyoruz. A B D tarafına bakmamız gerekirse hızlıca A B D tarafında da bir Bart Simpson pattern'ı oluşmuş durumda. Burada bir boğa bayrağı bekliyorduk ama ya bu boğa bayrağı bile gerçekleşmedi. Buradan enflasyon verileriyle beraber aşağı yönlü bir hareket geldi. Yani burada üç bin sekiz yüz kırk dolar şu an destek konumunda, en azından bu bölgede tutunmasını bekliyoruz. Bu bölgede tutunmaması halinde daha derin düşüşleri konuşabiliriz. Bu yüzden yarın piyasalar açıldığında bu bölgeyi takip etmek gerekiyor.
Şimdi diğer grafiklere çok geçmiyorum. Ee, özellikle altcoin tarafını şu an incelemenin çok anlamlı olduğunu düşünmüyorum. Genel bir yaptığımız hataları ve hamleleri konuşalım istiyorum kısaca. Yani arkadaşlar burada ben geçtiğimiz yıl iki bin yirmi iki yılında zaten düşüşlerin olabileceğini anlatıyordum. Yolda sadece bir rota değiştirdik. İşte A B D tarafında enflasyonun, e, fırlamasıyla beraber Fed'in faiz hamle-, hamleleri yetersiz kalınca artık yavaş yavaş insanların arzı sınırlı ürünlere yöneleceğini e, düşünüyordum. Keza emtia tarafında aslında böyle bir durum söz konusu. Mesela altının, gümüşün ons tarafında, e, kendilerini muhafaza ettiklerini, hatta yükseliş trendlerine hazırlandıklarını görüyoruz. Ama Bitcoin tarafıyla ilgili bu tahminim tutmadı. Yani şöyle sistemler görüyorum tabii ki. Ya keşke daha dipten alsaydık, niye aldık gibisinden sistemler görüyorum. Yani arkadaşlar bu piyasanın düşmesi benim işime gelmiyor. Ben de bu piyasanın yatırımcısıyım. Ben de her zaman yükselmesini isterim. Ve analizlerimi genel olarak rasyonel bir çerçevede yapıyorum. Burada analizlerimi yaparken aslında Bitcoin'in altına, e, ve gümüşe korele olmasını bekliyordum. Ne yazık ki Bitcoin son dönemde geleneksel piyasalara korele oldu. Şu tarz sistemler de oluyor. Hani merkeziyetsiz bir üründü Bitcoin. Yani burada merkeziyetsiz olan blockchain dostlar. Bitcoin değil. Bitcoin'i üç binlerden altmış binlere taşıyan zaten kurumsal yatırımcılar oldu. E kurumsal yatırımcılar buraya gelip fiyatı yükseltirken iyi. Fed para politikasını sıkılaştırdığı zaman pasif kalmaları veya satmaları kötü mü oluyor? Yani kurumsal yatırımcılar bu piyasayı yukarı yönlü taşıyorsa eğer, bunun avantajlarından faydalanıyorsak dezavantajlarını da kabul etmemiz gerekiyor. Burada benim en azından iki bin yirmi ikide bir ara yükseliş beklentim vardı. Alımlarımı yaparken bu ara yükseliş sonrasında dip bölgeleri gördüğümüzde belki o bölgeleri tekrar görmeyiz diye alımlar yaptım. Maalesef ki o bölgelerin de altına indik. Yani yapacak bir şeyim de yok. Ben artık bu alandan sonra sadece bekliyorum. Yatırımlarımı muhafaza ediyorum. Bazen küçük küçük ortalama düşürecek hamleler yapıyorum. Ama herkesin bu konumda olmadığını da gayet iyi biliyorum. Ben de keza o konumda değilim. Kripto para piyasasına ayırdığım, e, kapitalin çok büyük bir kısmı içeride ve çok büyük bir kısmı devasa bir zararda. Devasa bir zarardan kastım ne burada? yüzde kırk, yüzde ellilik zararlardan bahsediyorum. Yani Bitcoin zirveyi kırıp yetmiş binlere gittiğinde ben düşüş senaryolarını anlatıyordum. O dönemde alım yapan insanların yüzde doksanda zararda olduğunu da biliyorum. Ha bunu şey için söylemiyorum. Ya onlar yüzde doksan zararda, bakın biz yüzde kırk zarardayız, daha iyi konumdayız. Bunun için söylemiyorum. Yanlış anlaşılmasın. Ama en azından yani neleri kaçırdığımızı konuşurken nelerden kaçabildiğimizi de konuşabilmemiz gerekiyor. Ben öz eleştiri yapmayı seven biriyim. Yapıcı eleştirilere her zaman açığım. Hakaret ve küfür olmadığı sürece tüm eleştirileri kabul ederim. Ama, e, kemik kitlemin de beni takip eden insanların da yani eleştiri yaparken aslında doğru yaptığımız şeyleri de göz ardı etmemesini, e, bekliyorum. Böyle bir beklentim de var sizin tarafınızdan açıkçası. Dediğim gibi artık bundan sonraki süreçte elimizden gelen şey beklemek. Nakit varsa Destek alanlarından ortalama düşürmek belki. E, ama bu bölgelerden ürün satıyor musun diye sorarsanız asla bu bölgelerden ürün satmıyorum. Bu bölgeler satış yapı- yapacak yerler değil benim adıma. Tam tersi alım yapacak yerler. O da artık kapitalin büyük bir kısmı içeride olduğu için şu anki konjüktürde çok olağan durmuyor. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Sağlığınıza dikkat edin. Bir sonraki videolarda ve canlı yayınlarda görüşmek üzere efendim. Hoşça kalın.